Arkadaşlar, bugün kızlara bir sürpriz yapıyoruz. Duru ve Eylül şu anda Duru'nun odasında oyun oynuyor. Ben Anna biz de kule yaptık bardaktan. Toplarla bu kuleyi devirecekler. Acaba tepkileri ne olacak derken Eylül sesimize geldi.
<laughs> Geldi. Hadi hayır, önce odadan topları alalım mı? Hadi bakalım. Topları alalım, bir oyun oynayalım. Hadi topları birlikte getirin.
Ne yapacağız acaba biz bugün? Oh, yok. Onu halacığım bırak istersen. Başka bir oyun oynayacağız çünkü.
Hadi bırak onları.
Anne bastırdı.
Hadi bakalım toplarla.
Toplarla oynayacağız kızım, onu bırak.
Dokunmuyoruz şimdi.
Dokunmuyoruz şimdi.
Dokunmuyoruz.
Hayır, hayır, şu an dokunmuyoruz.
Dokunmuyoruz.
Topları alın.
Hayır anneciğim.
Hayır, durun, durun.
Anneciğim. Bak gelin.
Gel bakalım. Tamam, şimdi onları devireceğiz, tamam mı? Toplarla devireceğiz. Gel bakalım.
Bardaklarla. Bardakları toplarla devireceksiniz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, topları alın. Atın bakalım bardaklara.
Anneciğim uzaktan hayır atacaksın. Buradan atacaksın.
At kızım topu. Buradan at. Buradan at.
Bardakları yıkacaksın.
Gel. Gel buradan atalım. Gel. Duru, burada başka top var anneciğim. Toplamana gerek yok. Gel buradan at bakalım. Evet bak.
Eylül yıktı.
Hadi bir daha at. Al, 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 al bakalım.
Hadi anneciğim. Çok yakına gitmeyin isterseniz.
Aferin, daha kuvvetli at bak. Yıkılıyor. Hadi daha kuvvetli at. Daha kuvvetli at.
Aferin Duru'ya.
Aferin. Al bakalım.
Aferin.
Hadi bakalım, hepsini yıkın, hepsini yıkın. Hadi bakalım. Eylül şimdi Duru'nunkine geçti.
Aynen.
Al kızım. Hadi bak oradakileri de tam.
Ama o benim değil.
Eylül bak oradakileri yık kızım. Aferin size. <laughs>
Şu anda yükseklik bittiği için toplar isabet etmiyor arkadaşlar bardaklara.
Güzel miydi? Yıktınız mı hepsini? Bitti mi? Aferin size.
Tamam hadi beraber yapalım o zaman kuleyi.
Nasıl yapıyoruz kuleyi? Hadi birlikte yapalım mı?
Evet. Ben yapayım.
Yapalım.
Hayır, böyle değil bak.
Şöyle.
Şöyle yanına koyalım. Üstüne değil bak, yanına koyuyoruz.
Dur halacığım.
Şöyle yanına koyduk kızım. Gel şöyle koyacaksın. Üstüne değil bak, şöyle koyuyoruz.
Şöyle annem.
Bak şöyle, hayır üstüne koyarsan olmaz. Şöyle koyuyoruz.
Dur anneciğim şuraya.
Şöyle koyalım. Şöyle. Buraya koy, buraya koy, buraya.
Şuraya.
Şöyle koyacağız. Şöyle.
Dur bir tane. Benanlar bitirdi arkadaşlar.
Hızlıca bir şey yaptık biz.
Duru bitti.
Eksik olmuş olabilir.
Bir de şöyle.
<laughs> Yıkmaya başladık bile.
Tamam anneciğim hadi git annem. Yalnız. Bir dakika.
Duru yıkmaya başladı bile zaten. Oh. At bakalım Eylül.
Hadi anneciğim.
Eylül sen de at bakalım.
Ama o benim değil.
Tamam, yanlışlıkla atmıştı.
Eylül de yıkmaya başladı arkadaşlar.
Evet.
Duru da Eylül'ünkini yıktı. Tamam bir şey olmaz.
Anne tatlı yapayım.
Tamam zaten beraber oynuyoruz.
Anne tatlı yapayım. Ben diktim Hadi ben kalktım dedim. Sen ayağını yap. Anne beraber yapayım.
Tamam, Duru ne dedi sana anneciğim? Ne dedi Duru?
Bize tercüme eder misin Duru'nun ne dediğini?
Ne dedi Duru?
Abone yap.
Tamam, hepsi sizin. Tamam, hepsi sizin. Birazdan tekrardan yaparız, tamam mı? Tekrardan dizer, tekrardan yıkarız.
Yapamadım.
Tamam, şimdi kapatalım hadi videoyu.
Evet, diğer videoya geçeceğiz çünkü. Hadi Duru'nun yanına geç anneciğim. Diğer videoya geçeceğiz çünkü. Hadi bay bay. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.